Akdeniz Yapı Ali Aydın. Akdeniz Yapı Ali Aydın. Nereye gönderiyorum? İzmit'e gönderiyorum. Ne gönderiyorum? Gizli rezervuar paneli dört adet. üç adet de havalandırma menfezi montaj seti. Şimdi bunu bunu biliyor, çoğunuz biliyor, ustalarım takip ediyor. Bunun içerisinden şablonu falan çıkıyor. T R Seramik Ramazan Usta'nın videolarında da nasıl montaj yapılacağını detaylı görebiliyorsunuz. Ama bir detay vermek istiyorum. Seramik havalandırma menfez montaj seti. Bunun içerisinden şablon çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çünkü istediğiniz ölçüde yapabiliyorsunuz bunu. İstediğiniz ölçüde yapabiliyorsunuz. Bundan şablon çıkmıyor ama bundan standart olduğu için şablonu çıkıyor. Ustama hayırlı olsun. Güle güle kullansın.